Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğa harikası olan İskoçya'nın mutlaka gidip görülmesi gereken yerlerini inceleyeceğiz. Hepinize iyi seyirler. beş. Jacobite Buharlı Treni. bin dokuz yüz seksen dörtten beri çalışır halde olan bu treni Harry Potter fanları fotoğraftan tanıyabilir. Çünkü ünlü seride Hogwarts Express rolünün başarıyla altından kalkan trenin ta kendisi. Fotoğrafta geçtiği yerin ismi ise Glenfinnan Viyadüğü. dört. Lomond Gölü. Lomond Gölü Büyük Britanya'daki dışa kapalı olan en büyük su kütlesini oluşturuyor. Loch Ness veya Loch Ness canavarı kadar ünlü olmasa da Lomond Gölü'nün otuzdan fazla adası, manzarası ve vahşi yaşamı ile yeterince ilgi çekici. üç. Skye Adası. İç Hebritler Takım Adası'nın en büyük adası olan Skye Adası, kartpostallardan fırlamış gibi görünen balıkçı köyleriyle ünlü. Orta Çağ'dan kalma kaleleri ve yeşilin her tonunun bulunduğu bayırları ve çayırları ile doğa severlerin bayılacağı bir yer olan ada, hala aşırı kalabalık değilken mutlaka ziyaret edilmesi gereken yerlerden. iki. Callanish Taşları. Yaklaşık üç bin dört bin sene önce dikilmiş olan taş anıtlardan oluşan Callanish taşlarının ay çevrimindeki önemli noktaları belirleme amacıyla kullanıldığı düşünülüyor. Dış Hebritler Takım Adası'nda bulunan Callanish taşları bir efsaneye göre Hristiyanlığa geçmeyen devlerin taşlaşmasıyla meydana gelmiş. bir. Edinburgh mimarisi. Parıltılı modern İskoç parlamento binasındaki eski devasa Edinburgh Kalesi'ne şehrin mimarisi o kadar çeşitli ve muazzam ki en azından bir gün şehri gezmeye, yürümeye, seyretmeye ve anlamaya ayrılmalı. Edinburgh'un hem Old Town hem de New Town bölgeleri UNESCO Dünya Mirası Alanı olarak isimlendirilmiş ve söylenene göre George Gibson'ın Oz Büyücüsü için hazırladığı set tasarımının esin kaynağı bu şehirmiş. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.